Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Ben Ahmetcan. Siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapın. Bunu sizinle birlikte bugün çok güzel bir yer oynuyoruz. Hemen atla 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 atla. Allah belanı. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, kankam da burada tabii ki de arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları yapın arkadaşlar. Siz de bana abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirsiniz arkadaşlar. Ve süper bir beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları yapın. Siz de bugün çok güzel bir yer oynayacağız. Beğendim arkadaşlar ben. Siz de bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamı gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, bugün kankamla buradayız. Siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir arkadaşlar, ona da diyelim video çekiyoruz. Evet. Yollayalım. Çünkü arkadaşlar o da çok girmek istiyor videoya. Siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ne oldu lan? Ana bitti. Buradayım, buradayım. Neredesin? Nerede arkadaşlar? Aha, herkes vallahi. Oğlum ne bu lan? Zombi saldırısı gibi tırmanıyorsunuz. Ne oğlum bu? Tamam, biraz sakin olun. Aha orada. Kanka. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve yanımda kankam var. Kaptan. Sen var ya sen. Evet arkadaşlar, onunla bu parkuru bitirmeye çalışacağız. 4 dakikamız var. Siz de eğer bu tarzda videolar istiyorsanız kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi gel. Gidiyoruz. He? He, bizi niye arkadaş etmedi? Ben onu anlamadım. Kabul et diyor. Tamam ettim. Ettim ya. Hı. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız çok sevinirsiniz. Video yazalım. Evet. Selam arkadaşlar diyor. Arkadaşlar o da videoya girmek istiyordu ve ben de onu kattım. Hemen şöyle çıkalım. Hop. Şuradan şöyle zıpla. Evet. Nereye giriyor? Hayır, bakamıyorum. Hayır, Allah belanı versin. Ben zıplayacakmışım ya.
Oğlum benim içimde ezdi la bu. Kankam nerede? Oğlum çok yavaş gidiyorum lan, bu ne? Ne oldu lan bize? Hop. Allah düştüm. Evet arkadaşlar, bugün kankamla video çekiyoruz. Onunla bu parkuru bitirmeye çalışacağız. Ya Allah bismillah Allah. Hayır. Lütfen yapma bunu. Lütfen. Yapma bunu. Yapma. Evet arkadaşlar, bugün kankamla burayı bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Kankam nereye gitti lan benim? Ya kanka neredesin? Herhalde çıkmış gitmiş. Allah geliyorum geliyorum. Hayır. Sen yapma bunu. Arkadaşlar abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Lan çok yavaş gidiyorum, bu ne? Oğlum böyle gide gide anca yetişiriz. Aha geldim geldim tamam. Hop hop çık. Hadi yapabilirim. Hadi yapamam. Yapamam. Arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Sizin için uğraşıyorum. Allah belanızı vermiyor lan. Bir çekilin bir geçeyim. Allah. Hayır. Hayır. Ben onu bir kere yapayım ya. Bir kere. Oğlum bizim kanka nereye gitti lan? Çıktı mı? Hop. Bizi arkadaş ekleyip duruyor. Hop. Evet. Evet. Yaptım. Bir defa yaptım arkadaşlar. Hemen çıkıyor gidiyor. Aşağıda kalmadım. Allah ben şu tokaçıyım. Allah belanı. Çekilin Allah. Ay. Ay. Oh kafam. Allah. Şu topu kapat. Elimde bir nasıl şu toksuz kalmış falan. Çekilin. Allah. Hop. Evet. Hop. Hayır. <laughs> Hayır. Lan buradayım buradayım. Kaptan. La gitti gitti. Burada. Kanka diyor.
Öldüm. F yazacağız arkadaşlar kısadan. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çek video diyor. Zaten diyor. Evet arkadaşlar, siz de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve unutmayın. Siz de çok videolar çekebiliriz. Siz de bana katılırsanız çok sevinirim. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve takipçimle burada video yapacağız. Lan ne oldu? Bitti ya, hemen bitti ya. Evet. Çıkmaya çalışıyorlar. Tabii ki çıkamıyorsunuz. Size çıkamıyor. <laughs> Oğlum bekleyin, bir gelsin, bir şey gelsin. Tamam. Uy, bunlar zombi saldırısı gibi uçuyorlar. Neysiniz oğlum siz lan? Oğlum uçuyorsunuz. Allah oğlum, bunlar ne lan? Allah Allah Allah. Buradan çıkamıyor tabii. Hemen çık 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 çık. Allah. Aha, çıkamadı, çıkamadı. Çekilin çekilin, tekrar deniyorum, çekilin. Çekilin çekilin. Aha, çıktım. Hangi taraftan gitsem, bence bu taraftan gidip bu taraf daha kolay geldi bana. Allah. Hay senin ağzını sıçayım. Lan hadi. Oğlum bizim kanka nerede oğlum? Herkes yukarıdan ölüyor. Bizim kanka nereye gitti? Allah.